Oyun galiba çok kasacak gibime geliyor. Hani video çekiyorum ya. Yani görünüşünden de belli. Bölüm derken kariyer çekeceğim arkadaşlar. Benim burada boks şey boks kariyerim var. Boks kariyerini çekeceğim. Bu arada ben oyunun full versiyonunu Android Club'dan indirdim. Orada indirebilirsiniz. Oyun müthiş yani. Yani benim bir tane kariyerim var da. Şimdi size onu göstereceğim. Şu yüklensin, ben size hemen döneceğim arkadaşlar. Bir bekleyin. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. E, oyuna girdim. Oyunu ilk girince sizi şöyle bir e, yer karşılıyor. Burada benim pro lisansım falan var. Çünkü ben oyunun full sürümünü indirdim. Sizde olmayacaktır. Ben hemen kariyerime başlamak istiyorum. Continue diyelim. Ve şöyle bir adamım var arkadaşlar. Bir dakika. Ee, edit karakter diyelim ki daha yakından görün. Jordan. Ee, adı adını ben koymadım. Adı zaten vardı. Şöyle bir havası var. Burada kasma kesinlikle ve kesinlikle videodan kaynaklanıyor arkadaşlar. Oyunun da çok kasacağına inanıyorum. Şöyle bir skill stili var böyle adamımızın. Şöyle şuradan dönüyor. Adamı yapmak için çok uğraştım diyebilirim. Yok hareketleriymiş, movesetiymiş bilmem ne. Evet, bir tane tag team maçımız varmış. Yani el verme maçı tag team maçı oluyor arkadaşlar. Hemen başlayalım. Ve ilk maçımıza geçiyoruz arkadaşlar. Haydi bakalım nasıl bir şey ortaya çıkacak. Görelim şimdi. Şimdi bakın giriş müziğimize bir bakın. Giriş müziğimize iyi bakın. <laughs> Yalnız oyun fena müthiş, haberiniz olsun. Kesinlikle indirin. E, oyunu sağlam indirden ya da Google Play Store'da da zaten oyun ücretsiz. Google Play Store'da da kendi kariyerinizi falan yapabilirsiniz. Bu arada oyunda e, gerçek hayattaki John Cena'dır, Rey Mysterio'dur falan o karakterler de var. Ama şöyle bir şey var ki e, oyunda bu karakterlerin isimleri çok farklı. Aha, ben geliyorum. Şu da benim tag partnerim arkadaşlar. Partnerim oluyor. Evet, çok acayip şu anda kasıyor. Ben oyunda bayağı iyiyim arkadaşlar ama kasmaktan şu an oynayamıyorum. Evet. Evet arkadaşlar. İşte bir yiğit burada. Evet. Evet evet. Tamam, tamam, neyse. Hemen ringimize biz geçelim şöyle koştur. Jordan. Sen de gelsen alan iskeleton. Bu arada arkadaşlar benim partnerim, haberiniz olsun. Yani düşmanım falan değil bu benim. Şöyle geçelim. Oh down.
Vay. Vay. Kardeşmişsiniz. Allah, kardeşlere bak lan, ikizler bunlar. Bu arada arkadaşlar iyi adamım, yani kötü adam değil kariyer olarak. Face adamız. Do it. Haydi bakalım. İlk bir konuşacağız. Hard gainer and have joined parts falan bir şey bizimki. Ha bu da bizim ha bu bizim tag partnerimizle konuşuyoruz. Al lan. Bu arada biraz canımız az. Ha, şu Jordan olan benim canım oluyor arkadaşlar. Special'ımız özel hareket geldiğinde şu sarı şey full olması lazım. O special yani özel hareketimiz oluyor bizim. Al lan şu yumruğu al lan. Oğlum sen kiminle uğraştığını biliyor musun lan? Kalk lan ayağa. Aa, karşıladı. Evet arkadaşlar karşıladı. Oyun aynı normal W W E falan gibi. W W E iki K vardı bu arada bende de, hani tablet sıfırladım ya ben. O yüzden yok. Bom. Evet adama ne güzel koydum abi. Evet adama çok güzel geçirdim. Yalnız bu maç çabuk biter çünkü adamın canı çok az gördüğünüz gibi. Yani adamın canı fena az. Şöyle ben ben yine de special çekmek istiyorum. Special dedim yani özel hareket çekmek istiyorum. Lan nasıl vuruyorsun? Hadi Jordan hadi hadi kalk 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 kalk. Bu arada arkadaşlar adamımız maskeli, haberiniz olsun. Gördüğünüz gibi zaten yüzünden de anlamışsınızdır. Gel lan buraya. Bu arada arkadaşlar bir maç yapacağım, haberiniz olsun. Şöyle seni atalım. Ya nasıl vuramıyorum be çocuğum? Ezik. Bir tane hareket yapıp pinleyeceğim ben seni. Aha. Yaptım bile. Pinle hakem. Say hakem say say say. Hı. Dur. Ya adam ikide ya bu hakemin de hakem on saat saymıyor be kardeşim ya. Tut. Bir kez daha hadi. Oh hayır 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 hayır. Karşılama karşılama. Oh. Abi çok fena çaktı. Harbi çok fena çaktı. Bu arada arkadaşlar şu maç süresi, o süreye kadar maçı bitiremezsem berabere kalmış oluyoruz. Haberiniz olsun ve çabuk. Hadi Hart hadi. Oh tamam kurtuldum, sıkıntı yok. Hart yerine geç hemen.
Lan Hart ne dayak yani. Pinle hakem, pinle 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 pinle. Oh. Abi benim illa sana special mı biriktirmem lazım? Gözünü seveyim ya. Abi yani olmaz ki bile ya. Gel bakalım. Hop bir çok güzel oldu. Bu arada arkadaşlar o giriş şarkısını ben kendim seçtim. Umidi izleyenler bilir. Junior Babu'nun eski şarkısı. Güzel bir şarkı. Ben de onu koydum. Yani şey olarak onu ben koydum. Haberiniz olsun. Hop. Tamam. Ya bizim eleman hala çıkmadı. Ya çıksana sen oğlum. Aha güreşe tutunduk. Ya bırak bırak. Bununla güreş olmaz. Kalk lan hemen. Köpek. Lan amına koyayım. Ah bırak bırak. Lan bırak hayır. Bak U F C gibi oldu bu. Abi kalk gözünü seveyim ya. Ya hadi Jordan ya, bu eziğe mi böyle şey olacaksın? Hadi Breach. Hadi. Hexor'a yenilemeyiz hadi. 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 Pes olamam. Bir dakika arkadaşlar, videoyu durdurmam lazım. Bekleyin. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Kusura bakmayın, bir durdurmak zorunda kaldım. Çek lan, çek lan elini kolunu. Lan hayır. Taklama, taklama, taklama. Sakın el verme ona. El veremezsin sen. Lan hayır, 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 hayır. Al lan. Böyle karşılarlar işte. Sen kime body slam yapmaya çalışıyorsun? Ah karşıladı. Ah be, şunu da şöyle yapayım da. Lan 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 lan. Hayır hayır. Heh. Tamam, üç kere sayamadı. Wow. Pozumuzu da şöyle yapıyorum. Taplıyor mu?
Karşılayacak gibime geliyor biraz. Say hakem, say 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 say. Lan. Ya çık bir hard ya. Hop. Çok güzel oldu. Hadi yendik be. Evet arkadaşlar, yendik. Yendik arkadaşlar. İşte böyle yeneriz. Lan sen bu saygısız pisini. Bunun yaptığı hareketi gördünüz mü arkadaşlar? Oğlum oğlum ben seni sandalyeyle gebertirim lan. Sandalyeyle. Al lan şu sandalyeyi. Adamı nasıl sandalyeyle dövdüm? Oh yeah, oh yeah. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Hexor takımını da yendik. Onları iyicene benzettik. E şimdi geriye kalan şey e, benim bu videoyu yüklemem lazım şimdi hemen arkadaşlar. El Dorado. Bir dakika. Şuraya bir bakalım hemen. Bakalım El Dorado bize ne diyecek. Bu gerçeği bir dövüşçüydü ya bu oyunda. Bir var. Ha, aynen. Bu, bu, bu mu lan? Hey Jordan, I have match coming up. The bottom. Yani bizi galiba maçına davet ediyor. Yok kardeş ya, ben, ben yok, ben para için senin maçına gelmek istemiyorum. Gelmem de. Yani sırası değil. Biliyorsun ben çok güçlü bir adamım. Evet arkadaşlar, paracıkları görüyorsunuz. sekiz bin kazandık. Buradan beş bin kazandık. Ve toplam olarak gördüğünüz gibi bu kadar para kazandık. altmış bir bin lira aldık. Süper. Şu anda burada bazı güreşçileri tanıtıyor. Bakın arkadaşlar, size bak şimdi bir şey, size bir şey göstereceğim. Hadi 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 geç. Ya bir de bu eksik. Bir o benimle konuşmak istiyor, bir şu benimle konuşmak istiyor. Ne kadar ünlü oldum ya ben. Hadi lan hadi, video uzuyor anasını. Bir dakika arkadaşlar, ben şunu bir durdurayım. Hiç gerek kalmadı. Ne Jordan, what what's your pin Red Angel welcome to... Ne diyor? Dur bir dakika. Ne dedin sen bana az önce? Yok, benim bir şeye ihtiyacım yok. Sağ ol ne. Bu arada arkadaşlar bizim şeyimiz, menajerimiz galiba. Aynen, bu bizim menajerimiz. Neyse hemen şimdi çok kısa bir şey göstereceğim size. Bakın arkadaşlar. Süper Lucha Libre'ye bir gireyim ben şuna. Oyunda şey var. Bir dakika.
Ha, şuradan çıksana ya. Neyse arkadaşlar, ikinci bölümde gösteririm. Bu videoyu burada bitiriyorum ve iyi olmak dileğiyle hoşça kalın.